Ülkemizde bu yıl ikincisi kutlanmakta olan Hayat Boyu Öğrenme Haftası etkinlikleri kapsamında Eruh ilçesinde müzik dinletisi ve halk oyunları gösterisi yapıldı. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından bir haftaya yayılan etkinlikler kapsamında ilçenin 15 Temmuz meydanında gerçekleştirilen dinleti ve gösteri büyük ilgi gördü. Kaymakam Ömer Faruk Özdemir, eşi Hakim H. Büşra Özdemir, Cumhuriyet Savcıları Uğur Kaya ve Nurullah Karabulut da kalabalık vatandaş topluluğu ile birlikte dinletiyi ve gösteriyi takip etti.